Evet, bugün ikinci defa sizinle karşı karşıyayız. E, çünkü özel bazı bilgilere ulaşınca e, güncel, güncel bir konuyla ilgili sizlere e, tekrardan e, bir yayın yapmak istedim. Şimdi nedir e, özel bilgiler? Önce olayı hatırlatayım. REZAN EPÖZDEMİR biliyorsunuz hukukçu, avukat e, ve e, bir şekilde e, gündemde bir isim. Çok böyle e, ne diyelim geniş bir ağı etkileyen kritik davalarda, gündemdeki davalarda e, işte müvekkilleri var. Ondan sonra Galatasaray camiası açısından önemli bir isim. Aynı zamanda işte e, bazı televizyon kanallarının üst düzey isimleriyle çok yakın olduğu yönünde iddialar falan filan. Çok sayıda e, rivayet dolaşıyor. E, bu rivayet dolaşırken e, biliyorsunuz bir iddia da ortaya çıktı. Ünlü bir iş insanının oğlu, işte ünlü iş insanı Ömer Saçaklıoğlu'nun oğlu dedi ki REZAN EPÖZDEMİR bizim iki milyarlık malımıza çöktü dedi. E, bu kritikti. İddia şu: Göktürk'te biliyorsunuz Göktürk yeni yeni gelişen ve şu an e, İstanbul'un gözde yerlerinden biri. E, iki bin yirmi iki yılında değeri iki milyar lirayı bulan yüze yakın, yüz değerli menkul, yüze yakın değil özür dilerim, yüz değerli gayrimenkulün satıştan üç ay önce yüz bin T L sermaye ile kurulan Kurtaran Gayrimenkul isimli şirkete iki yüz kırk üç milyon beş yüz sekiz bin T L'ye satıldığı belirleniyor. Yani iki milyarlık malın iki yüz kırk üç milyona satıldı. Bu şirketi alan, kurtaran, yani gayrimenkulleri alan, kurtaran gayrimenkul kurduranın REZAN EPÖZDEMİR olduğu iddia ediliyor. Şimdi e, sabahın haberi bunlar ki şunu söyleyeyim ben size. E, ben açık söyleyeyim, bu duyumu yaklaşık e, sekiz on ay önce duydum. Ve e, bu noktada kurtaran gayrimenkulün sahipleri, sahiplerinin bağlantıları üzerinde ilginç şeyler duydum. Onu söyleyeyim. E, ama tabii ki somut veriler lazım. Sonuçta biz gazeteciliğin, e, biz sosyal medya gazeteciliği yapmıyoruz. Sonuçta bana öğretilen şu: bütün verilerine ulaşmadan kimseyi zan altında bırakamazsın ama verilere de ulaşman lazım. Duyduğum bilgiler önemli bilgiler. Ee, de, ama yani kaynak da tabii ki güvenilir kaynak. Bazen kaynağına şey yaparsın, o ayrı. Ama dediğimiz gibi yavaş yavaş bunların ortaya çıkacağı belliydi. Eğer bir gerçek anlamda sıkıntı varsa bunların ortaya çıkacağı belliydi. Şimdi bu konuyla ilgili, şimdi Saçaklıoğlu'nun biliyorsunuz işte yaklaşık yirmi milyarlık bir serveti oldu. Ve bu noktada e, bu mirasın da ortadan kaybolma, ondan sonra malına, yani miras davasında da sıkıntı olduğu yönünde bazı duyumlar aldım. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, daha açık. Saçaklıoğlu şirketinin de mallarının adım adım Belli bir operasyonla e, Epözdemir'e e, geçiş yaptığı yönde iddialar. Dediğim gibi iddialar var. E, nasıl? Bu da ilginç. Bunu söyleyeyim. Kimse dediğim gibi düşene vurma noktasında değiliz. Ama artık kamuoyuna yansıdıysa bunların yansıtılması lazım. Şöyle ki Saçaklıoğlu'nun aile avukatlarının kendisine bakın dediler. Güvendiğim kaynaklar. Daha doğrusu bana bu mevzuyu anlatan kaynaklara tekrar döndüm. Dedim ki nedir mevzu? Bir anlatın. Dediler ki Saçaklıoğlu'nun avukatlarına bakın. Nasıl bakalım dedim. Ondan sonra bu avukatların hepsi, iki avukattan bahsediyorum, Epözdemir'in geçmişte yanında çalışan avukatlardır dediler. Ondan sonra ve Saçaklıoğlu şirketinin içini boşaltma operasyonu bunlar yürüttü dediler, iddia boyutunda söylüyorum. Kimdir bu avukatlar? Saçaklıoğlu ailesinin avukatı Ömer Halıcı, Bahar Topsakal. Bu iki avukatın e, Epözdemir'le koordineli bir şekilde çalıştığı söyleniyor. Koordinasyonu da Tahsin Emircan Bilginer'in sağladığı yönünde ciddi iddialar var. Bu REZAN Epözdemir'in yanındaki şahıs, e, bu son söylediğim Tahsin Emircan Bilginer ve diğerleri de Ömer Halıcı ile Bahar Topsakal, Saçaklıoğlu ailesinin, şirketin avukatları ve bir anlamda e, deyim yerindeyse diğer tarafı da dizayn ederek e, bu operasyonu yaptığı yönünde iddialar var. Bunlar ileri sürülüyor. Dediğimiz gibi hukuk süreci başladı. Hukuk sürecinde e, çıksınlar bu avukatlar, anlatsınlar, desinler ki böyle bir şey yok. E, somut veriler de bunlar. Bir rivayet, bunu konuşmak isteyen bazı kişiler varmış. Bunların da Rezan Epözdemir'le çalıştığı ama Rezan Epözdemir'in baskısı nedeniyle anlatamadığı yönünde konuşuluyor. Korktukları yönünde bilgiler var. Onu söyleyelim. Yani bu mesele daha çok su kaldıracak gibi gözüküyor. Aktardığımız bir boyutta şu. Hazır yayın yapmışız. Ee, Epözdemir soruşturması kapsamında e, bir e, bir anda bir tartışma başladı. E, devletin üst düzey isimlerinden biri, işte Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Mehmet Uçum hedef alındı biliyorsunuz. Uçum'u hedef alan isimler dikkat çekici. E, kimdir? İşte Şamil Tayyar, ondan sonra Rasim Ozan Kütahyalı. Bu iki ismin, ben açık söyleyeyim. Şimdi Şamil Tayyar'ın eskiden gazeteci kimliği var. Ondan sonra e, bu noktada e, o daha öncesinde bilinen bir isim ama Rasim Ozan Kütahyalı'yla Türk milletinin tanışması bir paçavra, taraf paçavrası üzerinden ta- tanıştı. E, ve kumpas süreçlerinde. Şamil Tayyar da kumpas süreçlerinde böyle servislerle, aldığı servislerle kitap yazdırıldı kendisine. O kumpasları destekleyen, e, kumpasları besleyen yayınlar yaptı. E, bu bana bu ikisi söylendiğinde direkt aklıma gelen kumpaslar. Yani FETÖ'nün tetikçiliği.
Daha sonra ikisi de biz mücadele ettik. Ha bu arada Rasim Ozan Kütahyalı kitap yazacak bir kapasitesi var mı onu bilmiyorum. Ee, şimdi kimsenin de şeyini almam ama e, çok böyle kitap yazma kapasitesi ol, olmayacağını, olacağını sanmıyorum. Ama bir ifadesi var, hiç unutmam. üç Temmuz'da Fenerbahçe'ye operasyon yapmasaydık diyor. Operasyonu yapan FETÖ. Eğer bu işin içindeyse şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe'ye operasyon yapabilecek kapasitesi yoktur. Fenerbahçe'ye operasyon yapamaz. Ha, operasyon dedikleri kumpastır. Kumpası yapan FETÖ'dür ve sen de onun en fazla tetikçiliğini yapmışsındır. Bu, bu kadar basit. Ha, başka bağlantılarınız var mı? Onu bilmiyorum. Yani sadece FETÖ üzerinden değil de başka başka Fenerbahçe'yi hedef alan yapılarla bağlantılarınız var mı? Onu bilmiyorum. Onu da inşallah bir gün mahkemeler ortaya koyacak ve o bağlantılar üzerinden Türkiye'nin başına o belayı saranların hesabını, saranlara o hesabı soracak. Ben Türk yargısına güveniyorum. Bir boyut daha söyleyeyim bu arada. Bir boyut derken, ha özür dilerim, ee, işte bu Gladio meselesine zaten girecektim. Başka boyut dediğim nokta o. Şimdi şuna bakıyorum. Yani birileri bugün World of Türkiye'de de yazdım. Bir operasyon yapıyor. Türkiye'ye yönelik operasyon yapıyor. Bakıyoruz sokaklar karışıyor. Bakıyoruz başka başka şeyler oluyor. Çeteler ortaya çıkıyor. Cinayetler işliyor. İşte Ahmet Minguzzi evladımızın katledilmesi olayında görüldüğü gibi o çeteler aileleri tehdit eder hale geliyor. Sokakta insanlar güvensiz bir şekilde gezeceğini e, artık algılarında bunu yerleştiriyorlar falan filan. Bu bir operasyon bakın. Bunu ayrı bir yayınla konuşalım. Onu söyleyeyim. Ama Türkiye'ye yönelik bir operasyon çekildiğini söyleyebilirim. Mehmet Uçum'un hedef alınması da bu operasyonla bağlantılıdır. Çünkü e, bugün Türkiye'nin önünde üç tane çok kritik mesele var. Bir Suriye, iki Kıbrıs, üç e, Türkiye'de hükümetin işte sistemimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve bununla bağlantılı olarak önümüzdeki dönemde terörsüz Türkiye hedefiyle de bağlantılı yasal anayasal altyapı. Bu noktada Türkiye'nin attığı veya atacağı adımlardan rahatsız olanlar içeriği karıştırıyorlar. Şimdi burada hukuk boyutu önemli. Yasal ve anayasal altyapıda Türkiye'nin kırmızı çizgileri var ve bu kırmızı çizgilerin e, korunması noktasında Mehmet Uçum'un çıkışları anladığımız kadarıyla birilerini rahatsız ediyor. E, tabii ki burada dediğimiz gibi bir Gladio operasyonu görmemiz lazım. Bu üç konu Suriye, Kıbrıs ve Türkiye'nin önümüzdeki dönemde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi meselesi. E, bunlara bu konularda dirençli olması gerekiyor. O direnci kırmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi daha geniş bir başlıkta bunları konuşacağız. Şimdi bir konuya daha girmek isterim. Hazır yayına başladık. Kısa bir konu. O yüzden kısaca aktarayım. E, biliyorsunuz Türkiye işte az önce konuştuğumuz Suriye boyutu, başlık olarak söylediğim Suriye boyutunda Suriye hükümetiyle koordineli bir şekilde bir çalışma yürütüyor. Güvenlik çalışması, terörle mücadele. Entegrasyona karşı ayak direyen E, S D G unsurlarına karşı operasyon seçeneği masada ve Suriye ordusu belli bir hazırlık yapıyor anladığımız kadarıyla. Tabii ki birileri S D G'yi de P Y D, Y P G'yi de e, tahkim ediyor anlaşılan. E, ama buna karşı Suriye ile Türkiye'nin de koordineli bir çalışması var. Şimdi bu noktada bazı bilgiler var. Saha bilgisi, sahadaki bütün bilgilere Türkiye vakıf. Örgüt ne yapıyor, attığı adım ne falan filan. Onu söyleyeyim. İstihbari anlamda her türlü bilgiye vakıf. Şöyle bilgilerden bahsediliyor. Ee, örgütün çok yoğun bir şekilde İsrail destekli tüneller kazdı. Tünellerin çok derin oldu. Ee, örgütün de örgüte birilerinin bu tünellerde iletişimi sağlaması için çok özel telsiz sistemleri sağladı. Bu telsiz sistemlerinin yüz yetmiş metre derinlikte e, internet altyapısına bağlı olmadan, hiçbir ihtiyaç duymadan çalışabileceği yönünde. E, Tolix isimli e, dediğimiz gibi internete, hiçbir şeye, iletişim kablosuna, şuna buna sistemine gerek olmadan iletişim kurabiliyorlar. Normalde anlatıyorlar tünellerde üç beş metreden sonra bu özel sistemler olmazsa e, diğer normal tesisler kesiliyor, konuşulamıyor. Şimdi bu açıdan e, bu hazırlıklarda var. Bu notu da düşelim. İsrail yapımlı tüneller, e, onu da söyleyelim ve e, bu noktada şimdilik yayınımızı sonlandıralım. Bu konularda ve diğer konularda özel gelişmeler oldukça buradan sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar.